Dostlar selamlar. Huawei appgallery sponsorluğunda Top eleven maceramızın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bu ay kanalın tüm gelirini depremzede ailelerine bağışlayacağız. Huawei appgallery de her zamanki daimi sponsorlarımızdan biri. Yine Top eleven içeriğinde bizlerle birlikte ve bu videonun da tüm geliri yine bağış olarak bağışlanacak. Eski videolardan, şu an depoda olan videolardan birini aslında sizlerle paylaşmak istedim ama öncesinde Huawei App Gallery'nin size son kampanyasını tanıtmak istiyorum. Huawei App Gallery'den yirmi altı Şubat'a kadar yapacağınız alımlarda birçok oyunda geçerli olmak üzere belli başlı indirimler var. Hemen sizlere bunu göstermek istiyorum. Yavaş yavaş aşağı iniyorum zaten. Kuponlarda yüzde otuz indiriminiz zaten var. Ee, bir nokta doksan dokuz Euro'dan ve bunun üzerinde alışverişlerde sıfır nokta altmış Euro kupon kazanma şansınız var. Bununla beraber dört nokta doksan dokuz Euro'nun üstünde bir Euro iadeleri var. Ve dokuz kırk dokuz yani yaklaşık on Euro, dokuz buçuk Euro'nun üstündeki e, harcamalarınızda da bir buçuk Euro'yu claim edebiliyorsunuz. Yani kazanabiliyorsunuz. Ve her gün üç kupona kadar kazanabildiğiniz bizimle paylaşılmış Huawei App Gallery'de yapacağınız alımlarda. Hangi oyunlarda geçerli? Ee, bizim şu anda oyununu oynadığımız Top eleven'da bu geçerli. Bununla beraber Fishing Clash'ta da sık sık oynuyorsunuz. Onlarda da geçerli. Diğer oyunlarında bu dokuzlu oyun olduğunu söyleyelim. Bununla beraber Exclusive Offer'dan da faydalanıp V I P üye olabilirsiniz. Ama bundan önemlisi şu. Discord grubuna gelirseniz Discord'a davet edeceğim sizi. Linkini mutlaka ekleyeceğim aşağı yorumlara. Discord'dan geldiğinizde on euro yirmi euro hediye çeki kazanma şansınız var. Bizim üyelere özel. Şu an bu videoyu izleyenlerden gelenler arasından hediyeler de dağıtılacak. Onu da özel hediyesini aldım diyeyim ve yavaştan şimdi oyuna geçelim. Bakalım oyunda neler oluyor. Evet, Top eleven vakti geldi. Ne zamandır oyuna girmiyorduk. Oyunu ben çok özledim. Oyunda nasıl güncellemeler var? Son durum ne? Ara ara Top eleven istiyorsunuz benden. Ben de ara ara çekmeye dikkat ediyorum. Oyundaki son güncellemeler, son e, eventler neler, bunlardan haberdar edebilmek için sizi şöyle kısa bir bölüm atalım istedim. Huawei appgallery sponsorluğunda. Acaba Top eleven'da neler oluyor bakalım. Kadro acaba ne durumda bizim? Çok özledik kadroyu da. E, kadroda ciddi revizyona gitmiştik hatırlarsanız. Bahaneyle güzel oluyor. Kadroyu görmüş oluyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor maceramızda. Buyurun gelin. Mourinho hocam karşıladı beni, tekrar hoş geldin diye. Sarı Kanaryalar geri döndüğünü görmek güzel demiş. Bir devam edelim. Tekrar hoş geldin, paketimizi alalım. Vay hocam, seksen token'ı verdin bana. Mourinho hocam cömert adam ya. Böyle küçük trikleri de bak, oyuna bir ufak ara verirseniz demek ki oyun sizi de görüyor tekrardan. Bu da cebimizde kalsın. İşe geri dön. İşe geri dön deyip bakalım hangi etkinlikler var. Önce şu adımları takip etmen gerekiyor. Turnuva sıralamasına göz at. Bu sıkı genç oyuncuyla tanış. Allah Allah. Sıkı genç oyuncumuz mu var? Bakalım. Taktikleri gözden geçir. Antrenman sahasına çık. Bunları bir bir yapmamız gerekiyor. Oyuncuların geri döndüğü için çok mutlu. Takımında son zamanlarda görünmeyen gerçek bir söylenti vardı diyor.
Aslında onlardan biriyle ilgilenmesi Piliç. Gençlik Akademisi'nden genç forvetimiz Piliç. Piliç'i sahaya çıkarıyoruz Suarez'in yerine. Hocam ne yaptın? Suarez'i kestiriyorsun bana ya. Harika, takımına zaman ayır ve sıradaki maçından önce oyuncuların iyi durumda olduğundan ve her şeyin düzenlendiğinden emin ol diyor. İşe geri döndü, ilk adımı tamamladık. Piliç'i aldık. Sen Piliç'e bak ya. Fenerbahçe bizi öyle yordu ki nerelerle uğraşıyoruz şu an. Turnuva sıralamasına göz at, onu da atalım. Şu an beş maçta dört galibiyet bir beraberlikle gayet iyi durumdayız. İkinci sıradayız. Temiz. İlk dört takım sonraki sezonda Şampiyonlar Ligi'ne katılabileceğini unutma, biliyoruz. Turnuvayı da geri kazanırız. Bu sezondan itibaren tüm lig sezonlarında yirmi altı gün sürecek ve ligde diğer on üç gerçek menajerle rekabet edeceksin. Daha önce olduğu gibi sadece en iyi sekiz kulüp e, sezon sonunda üst tura çıkacak. Şu anda daha fazla kulüp olduğu için rekabet daha zorlu olacak. Bol şans demiş. İkinciyi de halletmiş olduk. Oyuncu piyasasına göz atalım. O da sorun değil. Oyuncu piyasasına zaten birazdan gireriz biz. seksen dört token'ımız da var. Daha bakıyorum şöyle. Ya takımın analizini yaparız. Takım analizini yaptıktan sonra biz şeye döneriz ya. Nerede eksik var, nereye ne gerekiyor oraya bakarız. Şurayı bir tamamlayalım da. Sponsorlarımıza yetiş. Yetişelim. Ekstra gelir kalemi de kazanalım buradan. Şöyle bir imzayı atalım. Yeni medya haklarında O iki ile anlaştık. Sadece sana özel teklifimiz var. Bak kırk beş liradan otuz yedi token veriyorlar. Bir oyuncu veriyorlar. Sade seni veriyorlar. iki yüz yirmi liradan da kırk beş liraya inmiş. Normalde bu özel teklif kaçmaz. Onu da altını çizelim. Oyun bizi özlemiş ya, güzel. Biz de oyunu özledik. Sarı Kanaryalar takımımız. Antrenman sahasına çık, onu da halledelim. Sonra daha bol yıldızlı orta saha oyuncumuzu alacağız. Alıştırmaları da buradan seçiyorduk hatırlarsanız. Oyuncuları seçiyorduk. Hızlı antrenmanı seviyorum. Yarın maçın on iki otuz saatinde oyuncuların hazır olduğundan emin ol diyor. Tamam. Atıştırmalıkları seçebilirim. Savunmada rakibe pres koyuyorum buraya. Fiziksel, zihinselde bir de ısınma koyuyorum. Bir de hücum idmanı koyacağım. Şut tekniği koyuyorum ve <clears throat> güzel bir antrenman planı yapacağım. Hepsini seçiyorum. Bitti diyorum. Antrenmana başla diyorum. Takım bir antrenmanımızı da yapsın ya.
Antrenman tamamlandı. Ver puanlarımızı. Güzel. Antrenman işi de tamam. Ne kilidini açtık. Federasyon kilidi açıldı. Güzel. Taktikleri gözden geçir kalmış. Taktiklere hemen bakıyorum. Mourinho hocamdan taktik önerileri. Kanatlardan hücum, pas atma karışık, kontra hata zorla, açık, pres tarzı yüksek, top çalma tarzı hard, yani zoru hard'ı muhtemelen zor diye çevirmişler. Markaj bölgesel, offside taktiği açık. Güzel. Formasyonda da yani kadro yenilenmiş tabi. Ama şöyle bakıyorum. Gerçi orta sahanın ortasına adam gelecek. Şu kadroyu da biraz daha çift orta saha yapabilirim. Bir gelsin bakalım. D M C oynatan insan değilim çok. Şu yeni M C'yi bir alalım bakalım. Vatandaş gelsin. Ramazan Kara. Ramazan Kara'yı kadromuza kattık. Sarı Kanaryalar geri döndü. Aa, güzel olmuş. Bu etkinlikleri güzel yapıyorlar ya. Yani insana farklı bir oyun deneyimi sunuyor. Seviyorum o bakımdan. Şöyle bakıyorum. Yardımcının altı neyi var bakıyorum. Şunları bir alayım da. Bunları sürekli buradan gezip toplayabilirsiniz. Benim de özlediğim özelliklerden biriydi. Forma sponsorluğu imzalanmadı diyor. Forma sponsorluğu imzalayalım. Sevgili yardımcım. Sezonluk kontrat almak daha mantıklı Nordeus'tan. Candır Nordeus'umuz. Bakalım yardımcıya yine. Aylık kontrat. Aylık kart ile gelirini arttır. Yeni tesisler inşa edilebilir diyor. Bizi seksen üç, yüzde seksen üç nokta altı bizden bir tık daha iyi takım. Şu bir kadroya bakalım. Sanki bir transferimiz var gibi beyler. Ne dersiniz şöyle? Yine arkadaş olarak eklemeyi unutmayın beni. Şöyle bir... Sanki şöyle şuraya alıp çift orta sahaya dönesim var taktiklerde.
Karayı da şöyle nasıl? seksen bir nokta üçe fırladı. Ee, A M R alınır. Sağ bek alınır. Sol bek alınır. Stoper sıkıntı. Kale sıkıntı. Bu kadronun yıldızlara ihtiyacı var ya. Şöyle bakıyorum. Suarez çift forvet de oynar bu kadroda. Yani şöyle bir şeyden bahsediyorum. Bu da oynanır. Bunu biraz daha ikinci forvet gibi oynatırız. Piliç'i önde oynatırız. Bu da oynanır burada da. Bir tane daha yıldız lazım ya. Bence A M R'ye lazım o yıldız. Kaleci defansa da fırsat olursa muhakkak almak lazım. Şu transfer pazarına bir girelim ya. <clears throat> Bakıyorum. Bak defans. A M L, A M C, M C bu da olur. Mesela şuna ne kadar teklif veriliyorlar Coşkun'a? Coşkun beşte. Lidström. Lidström on sekizi bulmuş. Yok. A M L'ler var hep. A M R'deki oyuncu çok çok iyi değil. Mesela D L, Gozzoli, Thomas mesela. Ne Thomas alırsın kaleye, kafan rahat eder. Öyle de bir oyuncu. Vito Gozzoli sol bek. Şöyle bakıyorum, onda da mesela Thomas on dördü veririm Thomas'a pat diye. Kaleci bu oyunda iyi. Gozzoli için veririm dokuzu. Şunlar en azından yukarı çıkmış olur. Mesela Cardona kaçta? yirmi dördü bulmuş Cardona. İyi forvet bulmak zor bu oyunda. Lidström'de on sekizlerde. Yoksa Lidström de iş yapar. Onda yaşı genç daha. E bunların ikisi de bende o zaman. Şöyle ben kalecimi alayım, Vincent Thomas'ı. Şöyle bir de Gozzoli'yi alayım. altmış ikiye düştü. beş token kazanmak için Top Eleven'ı ne kadar sevdiğimi de söylerim. Şöyle beş puanımızı da geri aldık. beş token'ımızı. Süper oldu. <laughs> altmış yediye geri çıktık orada. Bakıyorum A M R'ye Sicilia geldi. Sicilia bir iki hemen koyalım.
Öyle iyi oyuncu var mı diye bakıyorum. Orta sahaya Garcia var. Tagliaferri'ye yirmi biri bulunmuşlar. Tagliaferri genç oyuncu olunca öyle oluyor. Sol bekimizi aldık. Müller var A M R için. Ona da bir şurada durmak adına en azından teklif verebiliriz yukarıda durması için. Kaleyi çözdük. Biz defansı da çözersek bu iş biter de. Defansta işte bir Tagliaferri var, o da çok iyi topçu. Haddinden fazla iyi topçu, alamayacağımız seviye. Müller altıyı buldu. Sicilya hala ikide. Şaşkınım. Yani ben Sicilya'yı alıp çekilebilirim meydandan. Şöyle bakıyorum. Onlar dışında teklif verecek başka bir adam var mı? Garcia ne kadar istiyorlar Garcia'ya? altıyı falan bulmuşlar. Tamam. O ederini bulmuş. Tagliaferri yürüdü gitti ya. Tagliaferri'ye bakalım. yirmi ikide şunlar. Şu yirmi bir vermiş. Bu da bir tık fazlasını veriyorum demiş. Oradan çıkmış o kavga. Şimdi şu üç oldu. Buna otuz saniye kala falan teklif yaparım ben Sicilya'ya. Yani A M R'yi de böyle kapatsam tatlı olur. Kalecim tamam. Sol bek tamam. A M R bir de işte stoper düşürebilseydim. İyi olurdu benim açımdan. Kalecinin iyi olması çok değerli bu oyunda. Atan nottanın iyi olacak. Piliç ve Thomas, Thomas bizi güzel günlere götürecek diye düşünüyorum. Son otuz saniye burada. Arttırımlar gelmedi. Bakıyorum. Sessiz sakince pusudayım. Şöyle. Son ona girdiğimizde pıt diye vuracağım buraya. Şunu dört yaptım. beş yaptılar. Şunu altı, şunu yedi yaptım. Hadi bakalım. İkisine birden girdim. Üstteki yedi oldu. Daha gencini aldık. Müller'i aldık. <laughs> Sasha Müller yediye üç yaş daha gencini aldık. O da yediye Sicilya'yı aldı. Çok güzel. Değeri bizimkinin çok daha yüksek oyuncuydu. on numara oldu bu hareket. Güzel. Abdi'ye şimdi bir dünya para boy- bayılırlar. Ali Reza Abdi para eder. Onu düşüremeyiz kolay kolay.
Bakıyorum. D C'ye bak. Tam benim aradığım D C de yaşı genç bunun. O yüzden buna da deli gibi para önerirler. Aynen. Direkovski. Hiç D C düşmüyor piyasaya ya. D C işi yarınlara kalır. Kimiyeçik. Kimiyeçik'e de şöyle bir teklif verebilirim ya. Onun da yaşı genç. Sadece yukarıya atmak için bu teklifler. Zaten Abdi altı olmuş bile. Şöyle bakıyorum. Lauret'e de iyi teklifler geliyordur. Bu pazar çok... Şu an şu ekip acayip pahalı bir ekip denk geldi ya. Trevikovski onu buldu. İyi stoper bulmak zor. Hemen onu buldu adamlar. Abdi on beşleri buldu. Şov yapıyor şu an. Biz kadrodaki o oyuncularımızı bir yerleştirelim bakalım. Transferlerimizi. Kaleye Thomas'ı koyduk. Artık Kaya'nın yerine de Mahno'yu oynatalım. Gozzoli Kabak'ın yerine. Buradan da yedekleri koymamız gerekecek çünkü. Kabak her türlü yedeği oynar bu takımda. Ya M L diye pozisyon yok zaten. Kuduz'a bakıyorum. Kuduz da Yılmaz'ın yerine oynar aslında da yedek forvet falan da yok hiç takımda. Allah'tan Müller geliyor şimdi. Bir Müller Yılmaz, sonra Kalkava Yılmaz'la beraber takımın rengi seksen beş buçuğa çıktı. Güzel. Şuralar şöyle yanıyor. A M L olur. Şundan da bir kurtulabilseydik iyiydi ya. Fus'tan hiç ümit yok. Yoksa takım iyi şu an. Bir stoper takviyemiz olur sonrasında. Şu taktiklere baktım. Dizilişe baktım. İşte takım da iyi durumda. Bunlara bakıyorum şu an.
Mesela Selçuk Yılmaz'ı satabiliyor muyum ben? Oyuncuyu futbolcu temsilcisine sat diyor. Müzayedede satsam ne kadara gidecek? Başlangıç fiyatı belirle. iki, iki altmış. Daha yüksek belirleyemiyor muyum? Oho, buralardan para kazanmak zor. Onun yerine şuralara bakacağım. Penaltı atacağım, piliç olacak. Serbest vuruşları da forvete kullandırmayı severim. Kornerleri de Müller atsın. Ah, serbest vuruşa piliç geri gel. Alman teknolojisine bırakıyoruz kornerleri. Alman Müller'im şey de atar, penaltı da atar. Hiç affetmez. Kaleci bu kadar yanıp tutuşuyorken bence şey ya. Thomas. Ama Piliç'te üç altı yıldızlı genç forvetimiz var. Altyapıdan çıkan oyuncuya da kaptanlık pazubandı vermezsek kime vereceğiz? Bence güzel oldu. Güzel. Kadroyu da ayarladık. Son bir transfer şeyine bakıyorum. Defans oyuncusu düştü mü diye. dokuzlara falan çıkmazdık. İyi olmuş o. Bak. Güney Koreli düşmüş. Şuna bir iki ver hemen. Song'a. Aa, Song da çok kötüymüş ya. İyi, hemen üç verdiler Allah'tan. dört yıldız. Alacağım oyuncu tiplemesi değilmiş. Gerçekten millet stoper bulamadığından Song Mong para ediyor şu an ya. Böyle bir şey yok. Yok, bu, bu piyasada benim stoper transferi yarına kalır ya. Kadroyu da şeye hazırlayayım. Bir sonraki maça hazırlayayım. Sonrasında günü bitirelim. Uzman kondisyon, Şampiyonlar Ligi paketi. Şuradan paketler de varmış. Hazırlık seviyesi. Maçı ön izlemeye gelelim. For, <laughs> savunma bir tık onların daha iyi. Orta saha benim. Forvet açık ara benim daha iyi. Zaten bizim sahada maç. Şu ilk on biri dinlendirelim. Herkesin bir moraller yerine de gelsin. Rakip Taylandlı kardeşimizi. üç forvet çıkıyorlar sahaya. Güzel güzel çıksınlar işte. Onların da sol beki iyi. Defanslarda onlarda da patates var. Bizim kadro daha iyi ya.
Şöyle bakıyorum. Kalecimiz Yıldız. Orta sahamız var. Müller var. Piliç var. Bizim yememiz lazım ya. Çok kafa kafaya geçer. Arada da Pirisayı Yıldız oyuncu. Bakalım. Maçta bizi neler bekliyor. Buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olabilirsiniz. Huawei appgallery sponsorluğunda bizim benzer videolarımız sürecek. E, lütfen eğer oyun içi harcamalar için de Huawei App Gallery'deki fırsatları değerlendirebilirsiniz. Bence çok faydalı. Ben de en azından token alışverişlerimi ondan yapıyorum. E, gelecekte biz F M oynuyoruz. E, Fantezi oynuyoruz sürekli. Top eleven oynuyoruz. Futbol Master oynuyoruz. Burası Fenerbahçe olduğu kadar bir oyun da kanalı. O yüzden destekleriniz bizim için önemli. Gelecek bölümlere kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.